Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu ilk videomuz olacak. O yüzden biraz heyecanlıyım. Bugün sizler için dört tane maç hazırladım. İlk maçımıza bakalım. Twente Nijmegen'i konuk ediyor. Puan durumunda Twente üst sıralarda. Yani büyük bir sürpriz olmazsa Avrupa kupalarına gidebilecek. Nijmegen'in hiçbir iddiası yok. Orta sıralarda bitirecek ligi. Ben Twente'nin kendi evinde galip geleceğini düşünüyorum. Fakat karşılıklı gol var olasılığını da sizlere aktarmak isterim. Bu maça benim tahminim karşılıklı gol var olur. Garantici olmak isteyen arkadaşlar Twente galibiyetini oynayabilirler. İkinci maçımıza geçelim. Köln ve Hertha Berlin maçı. Köln ligde kalmayı garantiledi. Hertha Berlin en alt sırada, yani bir mucize arıyorlar açıkçası. Ama playout, playout'a kalmak için bence son güçlerine kadar kullanacaklarını düşünüyorum. Taraf bahsinden çok karşılıklı gol var oynanmasını sizlere tavsiye ediyorum. Üçüncü maçımız Lazio Lecce maçı. Burada da gördüğünüz gibi Lazio üst sıralarda. Altında Inter ve Milan var. Tabii Şampiyonlar Ligi'ne gitmek isteyecektir. Lecce de düşmek düşme potasında sayılır. dört puan var aralarında ve daha dört maç var. Ama ben Lazio'nun kendi evinde Lecce'yi mağlup edeceğini düşünüyorum. Bu yüzden bu maça tahminim Lazio'nun galibiyeti yönünde olacak. Evet, dördüncü ve son maçımıza geçelim. Lens Reims karşılaşmasına. Fransa'nın bu yıl sürpriz takımı Lens oldu.
Tabii şampiyonluk artık yani çok zor görünüyor. Ama ikincilik için savaşacaklarını düşünüyorum. Reims'in hiçbir iddiası yok. Düşme potasında değil. Avrupa liglerine gidebilecek bir durumda değil. O yüzden ben Lens'in bu maçı rahat kazanacağını düşünüyorum. Bu maça tahminim Lens'in galibiyeti yönünde. Zaten pek de oran açmamışlar. Evet arkadaşlar, bugün ilk videomu çektim ve size dört tane karşılaşma söyledim. dört tahminde bulundum. Umarım bunları değerlendirirsiniz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bol kazançlar diliyorum. Kanala abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bol şanslar.